Biraz önce yaptığımız çalışmadan dört insanın davranışlarından bahsedeceğim. İlk başta hocamız bizden yükselti etrafında yürümemizi söyledi. Bir tek Kazım'ın ters yönde yürümesini söyledi. Bir süre bu durum değişmedi. Sonra yükselti etrafında bu yürüyüş şekli devam ederken dört değişik hareket yapmamız istendi. Ama tüm hareketler devamlı aynı şekilde sürecek. İlk olarak yükselti etrafında bir tur ellerimiz havada, sonra yine bir tur yanda, ondan sonra yine bir tur ellerimiz arkamızda ve en son hareket ilk konumuzda yükseltinin birer köşesinden tutarak üç kez kaldırıp indirmek. Sonra bu hareket dizinini bozmadan herkes içinden üç rakam tutup ezberleyecekti. Ve bu ismi ve bu ismi tüm e, bu e, rakamları tüm hareketlerimizde söylememiz istendi. Yani eller havada, arkada, yanda ve e, bundan sonra da e, yükseltinin dört tarafından tutup hiçbir şey söylemeden üç kez indirip kaldırmamız söylendi.
Kazım.
Bugün Türkiye Eğitim Gönüllü Vakfı'na gittim. Bu vakıfta ikinci haftam oldu. Vakıfta yedi on altı yaş grubuna dersler verilmektedir. Ben de orta seviye bilgisayar dersi vermekteyim. Sınıfın on iki kişilik mevcudu vardır. Yaşları yedi ile on üç yaş arasında değişmektedir. Vakıfta eğitmenlik gönüllülük esasına göre yapılmaktadır. Çocuklar parasız eğitim almaktadırlar. Bilgisayar, İngilizce, resim, müzik, drama, fen bilimleri, sağlık gibi dersler verilmektedir. Eğitimciler önce eğitici eğitim almaktadırlar. Vakıfın Fındıkzade'de ve Bakırköy'de eğitim parkları ve birçok da eğitim merkezleri vardır. E, ders verdiğim sınıfta çocuklar bayağı derse ilgililer. Verdiğim her şeyi kolay öğreniyorlar. Bana verdikleri müfredat programı kısa sürede biteceğinden e, kendim eğitim konularını seçiyorum. Bugün onlara işte hard disk, RAM, işlemci, disket, C D, D V D götürdüm ve bunların işleyişlerini anlattım. Ders ortasında kavga eden çocuklar vardı. Çocuklara yapma demekle duvara yapma demek arasında fark olmadığını gördüm. Biraz gürültülü oluyor dersler. Sesim de fena kısılıyor ama ders vermek bayağı zevkli olmaktadır.
Eser.
Gün, ge- gün geçtikçe globalleşen dünyada iletişim ağının giderek kolaylaşması ve dünyanın herhangi bir yerinde bir bile çok rahatlıkla iletişim kurabiliriz. Bunlardan en önemlisi bilgisayar ve cep telefonları. Cep telefonları hayatımızın içine girmiş ve bazı insanların günün çoğunun cep telefonuna geçirmektedir. Çoğu kişi için artık zamanını doldurmak için bir arkadaş olmuştur. Bazen öyle zamanlar olur ki hiç farkına varmadan günün çoğunu onunla geçiririz. Ya da hiç ya da hiç beklenmedik bir anda telefonumuz çalar ve o, o günü kendimize ayırdığımız zamanı ve planladığımız şeyler bozulur. Arayan genellikle bir arkadaşınız olur. İlk başlarda aldırmazsınız. Sadece giden bir gününüz olur. Ama bu giderek sıklaşır. Bir gün, iki gün değil. Bir bakmışsınız ki zamanın çoğunu telefonunuzla gelen çağırmalar ve gittikçe kendinize ayırdığınız zaman başkasına ayırmış olduğunu görürsünüz. Çoğu zaman da arkadaşınız diye nitelendirdiğiniz bu kişiler zamanınızdan almış olur.
Arzu.
Şimdi ne yazsam bilemedim. Daha ilk gün olduğu için muhtemelen. Aslında aklımdan yarının pazartesi olduğu ve seksen bin tane işimin olduğu, geç, e, olduğu, geçen bir haftalık seyahatim boyunca masamda biriken projeler geçiyor. Bir de çarşamba gününün yarım gün olup olmayacağı ve tatil olacak olan beş gün. Sonrasında da yılbaşı için bilet almam lazım. Uçakta yer kalmaz yoksa herkes almıştır çoktan. Bir de e, arkadaşımın kedisi benim evimde şu anda. Ortalığı da batırmıştır şimdi diye düşünüyorum. Bir yandan da düşünüyorum bir yandan da. Biliyorum çok saçma ve alakasız oldu ama zaten yazım çok kuvvetli de değildir. Kafayı kaldırdım baktım şimdi herkes yazmaya devam ediyor. Devam et, etmeyince kendimi boş hissettim ama sanırsam daha fazla saçmalamanın da alemi yok. En iyisi bitirip müziği dinlemek.
Evet, şimdi biraz önce yaptığımız çalışmadaki paralizasyon sürecini değerlendireceğiz. Paralize olduk. Yani İkirciklendik, yaptık, yapmadık. Yürüdük, yürümedik, söyledik, söylemedik. Bunu değerlendireceğiz. Hüseyin'den başlayalım. Gerçi Hüseyin yazdı ama yine de sözlü olarak söylesin.
İlk başta e, yükselti etrafında üçümüz aynı yönde, Kazım ters yönde yürüyordu. Bunun akabinde siz bizden, e, içimizden herhangi bir üç rakam tutup ezberlememizi ve bunu ezberleyenlerin ters yöne dönüp yürümesini söylediniz. E, belli bir süre sonra bu üç rakam yapacağımız e, üç hareket eşliğinde devamlı olarak söyle, e, söylememiz gerektiğini söylediniz. İlk hareket e, ellerimiz yukarıda, istediğimiz kadar e, bu üç rakamı devamlı olarak tekrarlamamızı söylediniz. Sonra yandayken aynı şekilde, arkadayken aynı şekilde. Sonra herkes ilk baştaki konumuna gelip e, yükseltiyi üç kez indirip kaldıracaktı. Bundan sonra e, bizi tekrar aynı olduğumuz konumda durdurdunuz ve bu hareketler sürerken e, bu devamlı hareketleri e, yaparak en sonunda da ilk geldiğimiz konumda e, durmamız gerektiğini söylediniz. En azından ben kendi adıma böyle anladım.
Evet, sen Kazım, sen söyle.
Ee, çalışma esnasında e, e, yanlış anlaşılmalar oldu. Yani ben e, ve bir arkadaşla birlikte Arzu doğru yaptığımı düşünüyorum. E, çünkü sizin anlat, sizden anladığım kadarıyla e, üç kez döndükten sonra e, üç defa da yükseltiyi indirip kaldıracaktık. E, burada biraz şey oldu. E, herhalde bir anlaşılamama durumu oldu. Ama neticede işte herkes bir şekilde çalışmaya katıldı.
Arzu?
Ee, ben çalışmanın başını ve sonunu şöyle tanımlayabilirim, başlangıcını ve sonunu. Ee, ilk önce eller yukarıda, arkada ve ilk ön, eller yukarıda, yanda ve arkada e, rakamlar söylenerek üç tur atılıyor. E, bu esnada ikinci parttan, ikinci bölümden farklı olarak Kazım ters yönde yürüyor. E, bu üç tur atıldıktan sonra bu e, yükselti kaldırılıp indiriliyor dört kişi tarafından, dört bir ucundan. Ve e, kaldırılıp indirildikten sonrakinde e, başa göre farkı ise Kazım'ın ters yönde değil bizimle aynı yönde yürümesi. Ve bu şekilde de e, turlar atıldıktan sonra yani sonunda bu şekilde olmuş oluyor. Artık tabii üç tur belki atıldıktan ya da bir tur mu üç tur mu onun işte ben de tam e, ayrımına varamadım. Ama belki üç tur atıldıktan sonra tekrar başa dönerek Kazım'ın herhalde ters e, yürüyerek tekrar e, döngüyü baştan başlamamız gerekiyordu. Orada benim de bir şeyim oldu yani.
Eser?
Biz ilk başta dörtümüz birlikte yürü- yürüdük ve sonra Kazım abimizin ters yönde yürümesi gerekiyordu. Ellerimiz yukarıda, yanda ve arkada olmak üzere her tur sırasında ezberlediğimiz sayıların söylenmesi gerekiyordu. Bunlar bittikten sonra herkes e, her seferinde tuttuğu köşenin bölümüne geri gelerek durması gerekiyordu. Ve bu e, belli bir süre durduktan sonra tekrar aynı şekilde ellerimiz yukarıda, aşağıda ve e, arkada olmak üzere gene tekrar sayılarımızı söyleyecektik. Ve Kazım abi bu sefer ters yönde değil de normal yönde dönecekti. Ve bunlar bittikten sonra yürümemize devam edilecekti. Şeklinde anladım.
Kim suçlu kim? Bahçıvan mı? <laughs> Suçlu bahçıvan mı?
Fatih Bahçıvan.
He?
İletişim bozukluğu.
Yoksa şey mi? Ertuğrul Timur mu? <laughs> Peki.